Gel gel kayıkçı, yavaş yavaş kıyıdan geç göreyim güzel yüzünü. Söyle beni sevdiğin.
Alo.
Neredesin Serdar?
İsmet abinin yanındayım, ne oldu?
Mustafa yanında mı?
Aha.
Çaktırma sakın. Adam yakalanmış.
Ya.
Karakoldaymış. Mustafa'ya mukayyet ol.
E tamam tamam. Anladım tamam, merak etme bizi. İyiyiz, oturuyoruz.
Uzaklaştır onu buradan. Duymasın.
Olur tamam.
Babamlar mı?
Yok reis, ne yapıyoruz diye merak etmişti.
Kalkalım mı? Birazdan dolar burası. İsmet abi biz kaçtık.
Afiyet olsun.
Ya bak ne diyorum biliyor musun? Gel atlayıp Bodrum'a gidelim. Hadi be abi. Bırakalım arabayı eve. Alalım Nevale'yi yanımıza. Binelim benim tekneye. Kıyıdan kıyıdan gidelim ha.
Bir yere gitmiyorum ben ya.
Birkaç gün uzaklaşmak iyi gelir vallahi. Kafanı toplarsın. Sakin sakin düşünür, kendine gelirsin oğlum.
O herif yakalanmadan hiçbir yere gitmem.
Yapma be abi. O senin işin değil. Bırak, kanun var memlekette.
Mustafa kuyruğunu kıstırıp gitti dedirtmem. Millete de güldürmem arkamdan.
Milletine bakıyorsun sen. Konuşur onlar.
Nişanlısını peşkeş çekti. Sonra da gitti dedirtmem. Nişanlısına sahip çıkamadı dedirtmem.
Tamam tamam. Hadi Mustafa, hadi gidelim.